İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar biliyorsunuz yeni entry ajanımız İSO çıktı. Bir Radiant İSO vs 5 bronz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Seyir zevki gerçekten çok eğlenceli bir maç oldu. İSO maçının hemen arkasında da yine aynı Radiant arkadaşımız, aynı 5 bronz arkadaşımız da Reyna oynayacak. VS atacak. Çünkü ISO'nun güncel oynanan entry'ler arasındaki farkı da görmenizi istedim. Hazırsanız videoya geçmeden önce abone olursan da çok sevinirim. Çünkü hatırlatmayınca abone olmuyorsun. Küçük bir hatırlatma. Abone ol. <laughs> Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, bir Radiant İSO vs 5 bronz videomuza hoş geldiniz. Bakalım Radiant ISO'muz ne yapacak?
Hedefi bul.
Karşısında 5 bronza karşı şu anda ilk sesi duyuyor. Velet karşısında güzel vs koydu.
Son aldım.
Direkt çekti ace'ini. Ay ikinci de Cypher'a Ay güzel vs daha.
Reis'i durdurdum.
İkinci ES de geldi burada. 52 canı var. Ultisi nasıl geldi lan? Ay Omun flash'ı güzel bir flash.
Zayıflatıyorum.
Ama Aras okey, şu an zayıflatılmış.
Mermileri durduruyorum.
Ulti kullanıyor. Aha ulti kullanacak sandım.
Dengesizleştiriyorum.
<laughs> Nice bir ES daha.
Bir düşman kaldı.
Ve Şişko Kedo indirmeyi başardı. Durum 1-0'a geldi arkadaşlar. Çok iyi oynadı. Çok ah direkt ulti atsaydı ya keşke.
Bunu yapmaya hakları yoktu.
Eğer abone olmazsan karşına inek çıkabilir.
Dikkatimi dağıtmayın.
Nice, Cypher aldı direkt. Peki arkasından birileri çıkacak mı?
Spike'ı aldım.
<laughs> O ultiyi kullandı ama ultiyi kullanmak böyle çok riskli. Çünkü direkt arkasına geçiyorlar. Hiçbir şey yapamaz ki eğer yetişmeyi başarabilirlerse. Ultiyi yani çok safe noktadan kullanması lazım. Bu arada Kabze hakkında bir bilgi vereyim arkadaşlar. Kendisi 17 yaşında ve Radiant. Kendisi bu arada yeni 17 yaşında oldu. Geçtiğimiz ayda 16 yaşındaymış. Bu bilgiyi de verdi. İnşallah bu genç yeteneklerin hepsi bir gün istediği yerlere ve istedikleri noktalara gelmeyi başarırlar.
Odaklanma vakti.
Ya Vine ya, <laughs> ya Şişko Kedi onu yer mi ya Radiant adam? Onu gerçekten yer mi Radiant adam ya?
Sage'leri düştü. Hedefi bu.
Bomba atmış oraya. Oy orada şeyi de indirdi.
İndirdim.
Oraleti de indirdi. Şu an Aras'tan haberi var mı acaba?
Dengesizleştiriyorum.
Oy bir flash geldi Aras'tan. Aras'ın infosu. <laughs> Ay Aras kötü tipi. Lan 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 arkası gelmiş.
Zayıflatıyorum.
Romeo'ya bak, Şerif'le sıkıyor. Ama Romeo oradan çıktı, Vandal'ıyla beraber Kabz'ı indirmeyi başardı. Durum 3-0'a geldi arkadaşlar. Yani ISO'yla ne kadar iyi oynanabilirse bence şu an o kadar iyi oynuyor ya. Yani çünkü bir flash'ı yok, kaçma mekaniği yok. Anladınız mı? Böyle inanılmaz hızlı hareketler yani Raze gibi, Jet gibi, işte Reyna gibi hareketler yapamıyor. Yoru gibi hareketler yapamıyor. O sebepten kaynaklı zorlanıyor.
Taktik değiştirmemiz gerek.
Short'a peek attı.
Odaklanıyorum.
Güzel, kimse yok. Şu an Romeo Biri öldü.
Ultim hazır.
Romeo Şerif misin? Aa, 5 Şerif yapmışlar. Bronz tarafı biraz şımarmış.
Üçü öldü.
5 Şerif oynamaya karar vermişler. Şu an birer birer HS yiyorlar arkadaşlar. Arkadan gelen bir Aras var. Aras'ı yedi.
Dikkatimi dağıtmayın.
Aras'ı yedi. Aras bir de Şerif'le kaldı. Şimdi ne yapacağım?
Bir düşman kaldı.
Lan vur. Şeye de vur.
Spike'ı aldım.
Aa! <laughs> Şişko kedi. Arkasından çıktı. Çok kötü ya. Çok kötü ya. Bronz tarafı biz Şerif'le de alırız dedi. 4-0'a geldi durum. Aa, görüntü gitti. Görüntü geldi. Evet, Şişko Kedu KDA birincisi arkadaşlar bronz tarafında 2 kille. 4-0'a geldi durum.
Odaklanıyorum.
Ay burayı vurduktan sonra lan şeye bak, manyağa bak, uçuyor. Reis yukarıdan info aldı şu an 30 canda. Bir şekilde ulti atması lazım. Çok zor. İşi çok zor. Ay alabilecek mi 30 canda o kılıcı ya?
Hedefi.
Ben her zaman arkadaşlar yenilenin tarafında olduğum için Kavzi'yi tutuyorum. Durum 5-0'a geldi. İnşallah bu round'u alır. Bu sefer A side'a gitmeye karar veriyor. Ama bronzlardan Cypher A side'da.
Bol şans.
Cypher da yeni güncellemeden sonra inanılmaz gıcık oldu biliyorsunuz. Bu sebeple nasıl olacak bilmiyorum.
Hedefi bu.
Oy kamera mamera falan. Ama Cypher sen o kamerayı atıp bir de öyle piklersen nasıl olacak? Hızlı oynuyor.
Dengesizleştiriyorum. Ultim hazır.
Side içindeki Sage.
Siper oluşturuyorum.
Kalkanı hakikaten işe yaradı ha. Bak Sage'in mermisinde. İki kişinin burada olduğu infosunu aldı. Burada bir pick. Nice.
Üçü öldü.
Ama arkadan Aras Kavzi indirmeyi başarıyor. Durum 6-0. Belki o orbun peşine düşmese alacaktı.
Odaklanıyorum.
Aa, bunların hepsi bitti.
Evet.
Güzel, nice HS.
Reis'i durdurdum.
Lan Reis nereye bakıyordun? <laughs> Arkada mı zannetti onu? Aa, timing'e bak. Oralet Kavzi'ye HS'yi koyuyor. Arkadaşlar 5 kişiye karşı oynamak gerçekten çok zor ki İSO gibi bir ajanla fevkalade zor. Sizin İSO hakkındaki yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Dostlar söylerseniz İSO sizce tam bir entry mi yoksa ikinci entry olarak mı daha iyi? Bence ikinci entry olarak daha iyi. Siz de yorumlarınızı söyleyin.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ay ultisi boşa gitti. BM'de kimse yok. Hepsi midde. Yok, hepsi midde değil.
Odaklanıyorum. Şansına küs.
Şimdi Killjoy'u öğrendi. Killjoy turret'ını adamı duyunca bırakıyor. Oğlum şu tryhard'lık. Tryhard'lığa bak.
Ah.
Hey, Sage duvarla mı pikleyecek? Oğlum Sage'in duvara bak.
Üçü öldü.
Aa, mermisi bitti, bir mermisi kalmış. 2'ye 1 lan, hadi lan.
Siper oluşturuyorum.
Hadi lan, yaparsın lan Kabzi. Aldım bu el oğlum.
Dengesizleştiriyorum.
Aa, fake verdi.
Hedefi bu.
Hadi yaptım bu eli.
Spike kuruldu. Zayıflatıyorum.
Ay, double ulti kullandılar. Bak ulti multi dedim.
Bir düşman kaldı.
Oh, nice.
Dördü indi.
Ulti multi dedim. Eline niye bıçak aldı lan o deli? Yapma onu, yapma. Oo, çok gıcık. Nice be, bela geldi. Sanki farklı bir ihtimal varmış gibi.
Beş şansın beşini de boşa harcadılar.
7-1. Oh be. Hadi buradan döndü bu maç. Çok stresli ya. <laughs> Bir de görüyorsun ya neyin ne olacağını. <laughs> Çok sinir bozucu. B main'den deneyecek. Karşısında iki kişi var. Oy, direkt mermiler atıyorlar.
Odaklanıyor.
Ya oğlum ah, belki sıkmasa.
Yetersizsin. Ultim hazır.
HS mi 7 yok. Aha, burada bir neyse, çocuğun canına bakarken kalkanına güvendi ama Romeo indirmeyi başardı. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki belki aranızdan diyenler olur. İşte bunlar nasıl bronz falan filan. Mevzu bunların bronz olması değil. Şimdi mesela Kabze o Romeo'yu 1v1'de çıkıp çat diye vurmuyor mu? Ondan sonra vuruyor. Ama şimdi orada ya arkasından başkası gelirse, adamlar 4 kişi ya bana skill atarlarsa, anladın mı? Bir sürü şey düşünmek zorunda. Yani eleştirirken ve yorum yaparken şuna dikkat edin. Adam 1v5 oynuyor ve elinde ISO var ve herhangi başka hiçbir desteği yok arkasında.
Tamam.
Sage yine wall'ların üstünde falan garip garip wall'lar atıyor arkadaşlar.
Hedefi bu.
Şeyden gördüm. Gördü Ares'i. Aras'a güzel vs. Arkasından açılmaya başladılar. Oralet duydu mu? Kalktı burada. Nice.
Amatör.
İkinci HS. Killjoy turretlarıyla oynuyor.
Üçü öldü. Mermileri durduruyorum.
Aldın oğlum. Ah! Ulti attı sandım. Çok üzücü round'tu ya. Oğlum alacak, parçalayacak, yok edecek dedim ya.
Biri bunu alabilir mi?
Şimdi ultisi kullanması onun için çok riskli. Ama aslında şu an bilmiyor. Şu an kullanabilir ultiyi ya. Ama nereden bilecek ki arkasından biri çıkar mı çıkmaz mı, paniğiyle çocuk ulti de atamıyor ki. Aha ay.
Odak.
Ay Oralet VS'de <laughs> 1v1 aim fight'ta indirdi Kabzi'yi. 10'a 1'e geldi durum. Acaba savunma daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Bence savunma daha kötü olur gibime geliyor. Acaba Radiant 2 ISO olsa nasıl olur? 2 ISO alır. 2 Radiant alırlar ya. Birbirlerini koruya koruya alırlar. Baksana kendisi habire 4 vuruyor, 4 vuruyor, 3 vuruyor. Hey, timing yedi.
Hedefi bu.
Lan bak oraya bir daha bak lan. Oraya bir daha bak lan. Arkana bir daha bak.
Tam
Nice ha?
Git başımdan.
Oralet'i de duydu.
Oralet bir daha piklemiyor.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ay arkalanacak, arkalanacak, arkalanacak. Hiç oraya kadar kalmadı. Şimdi savunma tarafına geçti.
Daha kötülerini atlattık.
Savunma tarafında B side'ı savunmak istiyor ama adamlar A gidecek. Şu an short'ta birilerini duymaya başladı.
Odaklanıyor.
Nice, güzel bir ES geldi. Tamam, Killjoy'un yerini biliyor.
Zayıflatıyor.
Spike yerleştirildi.
Zayıflatma. O zıplayarak çıktı ama. Zıplayarak peek attı diye bir an çok korktum biliyor musun? O Heaven'a cross koyan var.
Üçü öldü.
Nice, Şişko Kedi'yi de burada indiriyor. Aras vs Oralet.
Dengesizleştiriyor. Mermileri durduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Aras'ı da gördü. Oralet Underhaven'da. Underhaven'da oğlum. Nice be. Helal. Savunmayı daha iyi oynadı lan. Şaşırdım. Saldırı sanki daha kolay gibi. Hani adamlar ayrı ayrı falan filan vesaire.
Bela.
Bela güzel güzel. İkinci round'u da almış oldu.
Kaybettiniz. Kabullenin.
Evet, bu sefer B side'dan 3B, ay bir smoke geldi.
Odaklanıyor. Sıradaki ultim hazır.
Güzel ES.
Yıkıl.
İkinci ES'de direkt artık ben dedi savaşacağım çatır çutur ama birazcık geri çıkması lazımdı. Orada fazla bir özgüvenle oynadı.
Son.
12-2 arkadaşlar. Sanırım kaybedecek.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ay arkalandı. Reis'e bak. Hayır yapma bunu.
Bu sonuncusuydu. Saldıranlar kazandı.
Ya direkt mid'e satchel atmış Reis ya. Anla ki arkadaşlar skor tablosunu da size şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok zor. Yani 2 round kazandı. Hakikaten çok zor. Aranızda ben parçalarım diye Radiant varsa da bekliyorum arkadaşlar. Skor tablosunda göstermemiz gerekirse Kabzi 38 kill almayı başardı. I miss Ozan so much too 4 kill ile KDA birincisi olmuş. Evet arkadaşlar, bir de Kabzi'ye Reyna ile şans verdik. Bakalım. Hayır arka! <laughs> Adam yakına yerleşmiş. ISO ile 1 vs 5 atmak gerçekten çok zor olduğu için Reyna ile bakalım neler yapacak. Ona bakıyoruz arkadaşlar bir de. Hani ISO ile Reyna arasındaki farkı da yani böyle can çeken, flash'ı olan, heal atan, dash atan bir entry arasındaki farkı da net bir şekilde görmüş olalım diye ikinci maçı da atmış oluyoruz yani. Ay duydular. Ay mermi, o mermiden sonra sıkıntı. Yukarı çıktı lan. Ay pozisyon. Nice. Güzel ES'ler. Oğlum çocuğun Reyna aldıktan sonra özgüveni bile yerine geldi ya. Şuna bak. Vallahi şeyle böyle ES'ler atmıyordu. ISO ile böyle ES'ler atmıyordu. Ay oraya wall geldi. O wall da bir kırılmıyor. Bir kırılmıyor.
Üç can.
Arkası geliyor, yine arkalanacak. Çıldıracağım.
Bir düşman kaldı.
Nice, bir ES daha. Aa, şimdi gel bulabilirsen bul Phoenix'i. Nerede olduğunu bir türlü bilmiyorum. Phoenix ne yapıyor? <laughs> Arkadan EM atıyor. <laughs> Aha, markete gitti Phoenix. Aa tamam, artık markette olduğunu biliyor. Elinde Vandal var. <gasps> Aa, karşısına çıkacak burada. Ve Kabzi gördüğünüz gibi daha ikinci rounddan, Eco roundda bile almayı başarıyor arkadaşlar.
Anlamsız bir son.
Bence şu round bile bak, hani arkalanıyor markalanıyor falan filan ya.
Ellerindekini kaybetmezlerdi.
Bence şu round bile ISO'yla herhangi bir entry arasındaki farkı çok net gösteriyor arkadaşlar. Mid'e açılmayı tercih edecek. Güzel aim fight'ta Raze'i indirdi.
Reis öldü.
Sky'dan bir flash yedi. Sky'ın infosu da şu anda Kabzi'nin elinde. Sky'dan nice flash. Ay, güzel ES denemesi. Onu tutturmuş olsaydı çok şekil bir hareket olmuş olacaktı. Bu arada sarı vandal kendisinin mi? Geçen oyun o mu vardı? Sarı vandal mı? Bu ne lan?
Yok.
Deadlock. Kurtuldu lan. Bak işte ISO ile onu nasıl yapacak?
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Nice, güzel bir ES daha. Sky'ın arkadan geldiğini duydu. Mermisi var mı? Sky kurt atıyor. Sky görmedi onu. Sky dodge'ladı.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Çok iyi oynadı burayı. Çok iyi oynadı. Peki burayı Kabzi mi iyi oynadı, Sky mı kötü oynadı? Yorumları bekliyorum.
Spike yerinde.
Main'de olduğunu biliyor. Ben biraz şeyden izleyeceğim. Ya da Kabzi'den izleyeyim. Bela geliyor. O spreyi kaçırmasaydı ya. Aa, Romeo. <laughs> Giden ele bak, çıldıracağım. 3-1 durum, 3-1 durum, 31 arkadaşlar.
Titriyecekler.
Lan lan. <laughs> Çıldırıyorum. Bu sefer işte bronzlardan bronzlukları beklendiği gibi oldu. Aa, Jet'in dash'e bak. Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Aa. Bronzlar gerçekten bu sefer bronzluğunu yaptı. <laughs> Ve A'ya gitmeyi tercih edecek. Oğlum adam A'ya kuruyor. Alo, duymadınız mı?
Spike yerleştirildi.
Ben seni şişko kedu, ben senden duydum senden. Alo. Adam A'da.
Şahin uçtu.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Bunlar el kazanıyordu demin. Aa, çözüyor.
Bir düşman kaldı. Dört ölü.
Yarıladı ha.
Nice! Güzel durum 4-2 oldu arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Bronzlar bu el ne yaptı?
Açlıktan ölüyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bana ihtiyacı var.
Bak bu arada tam geçen el Kabzi'nin mesajı gösteriyorum.
Zaten fazla uzak kaldım.
Bir dahakine 1 bronz vs 5 radyant yapalım <laughs> yazıyor.
Bu işi çabuk bitirelim.
Evet, A'dan info alındı. Skye şimdi kurduyla oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Bence Skye'ın buradaki kurdu lüzumsuzdu.
Gözlerini kapatalım.
Niye diye sorarsanız Flash ile zaten infosunu almış. Kurtla kaç kişi görmeyi planlıyorsun?
Ne görecekler?
Hadi diyelim ki vurdun. Nice, güzel, burada yıllanacak tekrardan. Jet'te bir aim fight. Şu an canı fulldür diye tahmin ediyorum. Aa, 148 olmuş. O iki can bana yazar arkadaşlar. Çocuğa nazar değdirdim. Hepsi A main'de. Skye infosunu aldıktan sonra A main'e gittiler. Kabzi burada çok oyalanma. Ben sana diyeyim. E'si de yok, bir şey de yok.
Bir düşman kaldı.
Lan o da orada. Aa, bilmiyor orada olduğunu. Bu arada arkadaşlar mesela şey farklarını da incelemenizi istiyorum. Mesela Reyna aldıktan sonra nasıl daha rahat pikliyor ya da işte nasıl söyleyeyim size. Mesela bir yere kendini sıkıştırmaktan ya da bir yerde olmaktan, arkasını habire kontrol etmekten çekinmiyor.
Spike yerinde.
Çünkü ben nasıl E atar kaçarım, oradan bir yöntemini bakmaya çalışırım en azından diyor. Ay burada kötü bir timing yediler. Oğlum timing'e bak. Artık anlayacaktır side'ın içinde olduğunu. Evet tamam, o Skye'ın flash'ından sonra anladı side'ın içinde olduğunu. Skye bir tek main'i kontrol etmedi. Ve nice! Durumu 4-3'e getirmeyi başardı Kabzi.
Anlamsız bir son.
Eline sağlık diyoruz. Evet, B side'dan pushladıklarını şu an fark etti.
Titriyecekler.
Ultisini açtı. Aymis Ozan. Geçen round'dan sinirli Aymis Ozan'a. Diğerinde fark etti. Aa, Rezo Phoenix ulti açmış. Phoenix ultisiyle hiç uğraşmak istemiyor. Phoenix'cim ne yapıyorsun canım? Ultiye geri döndü. Phoenix'in ultisini arkaladı koşa koşa. <laughs> Olaya bak, burada kapıyı kapatacak. Ve A side'a gidiyor. Lan Skye'ı arkalama.
Bir düşman kaldı. 4.
Çıldırırsın. Ve A side'da artık kuracaktır diye tahmin ediyorum. Kapıyı kapatmadan rehavete kapılmadı.
Spike yerleştirildi.
Bakalım Aras mı alacak yoksa Kabzi mi? Daha önce böyle bir 1v1 pozisyonda sıkıntı yaşamıştı biliyorsunuz. Romeo yanlışlıkla dönüp bir anda <laughs> vurmuştu. Ay ay ay! Ya oğlum neden? Neden? Main'e geçsene.
Evet, Kabzi izliyoruz. B main'den ilerliyor yavaş yavaş. Aa, cross'unu mu değiştirdi?
Gözlerini kapatalım.
Sen cross'u değiştirdi değil mi? Combat'lı cross'a geçti. Oğlum kayıttan bakmak istiyorum cross'u aynı mıydı diye. Güzel bir fake.
Phoenix düştü.
Orada Romeo hatalı oynadı.
Son. Şimdi çürü.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aa, o AFK. O AFK diye onu vurmak istemedi. Mantıklı. Helal olsun lan Kabzi. Helal olsun lan sana.
Spike yerinde.
Koca yürekli Radiant be. Aa, heal'lıyor. <laughs> Sky'a bak, onu heal'lıyor.
Üç can. Bir düşman kaldı.
<laughs> Sky'a bak, AFK adamı heal'lıyor.
Teşekkür ederim.
Oy, <laughs> ES'ye bak.
Açlıktan ölüyorum.
Efsane ES Oralete.
Göremeyeceksiniz.
Ay, oy, neler oluyor?
Bu zevk.
Onu da indirecek mi? Aras orada. Ay, mermisi bitti. Birden 3 kişi bekleyecek suratına. Flash yedi.
Göremeyeceksiniz.
Flash'ı da kalmadı daha fazla. Üzerine kurt da geliyor. Yakalanmadı değil mi ona? <laughs> Birbirlerini kör etti bronz tarafı. Anti, anti, anti. Ama silah vermek istemiyor.
Bir düşman kaldı.
Bronz tarafının elinde silah mı yok? Aras'ı izliyoruz. Ve Aras Kabzi tarafından burada düşürülüyor. Durum 6-5'e geldi arkadaşlar. Evet, burada Romeo'ya nice bir ES geldi.
Böcek. Ne görecekler?
Aymis Ozan Guardian'la daha önce Kabzi'yi almayı başarmıştı ama Kabzi diyor ki o Guardian'la bir daha bana öyle hareketler yapamazsın.
Yok bir şey.
Burada Jet iyi deneme. İyi deneme Jet.
Gözlerini kapatalım.
O bıçaklar tutsaydı ölmüştü. Ama mesele onları tutturmak. Backside'de olduğundan şüpheleniyorlar. Oğlum nerelere bakıyorsunuz lan? Şişko kedi buraya flash da pikleyecek.
Şahin uçtu.
Kendini kör etti şişko kedi. Lan lan lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Şişko kedi ne yaptın orada? Aras vs Kabzi. Aras'tan güzel denemeler ve Kabzi izin vermedi. 6-6'ya getirdi durumu. Beraberlik söz konusu.
Değiştiriliyor.
Saldırıyı berabere bitirmeyi başardı.
Canımı yaksa da burası benim dünyam ve onun için can alırım.
Şimdi savunmada izliyoruz. Eline yine Ghost'unu aldı. Ghost da gerçekten çok iyi oynuyor bu arada ya. Evet arkadaşlar, A short'tan bir pick attı. Ama anladı adamların A main'de olduğunu. Bu sırada bir tane lurk var. Şeyde burada 4 kişiler. Geçmesine izin verdi onun. Oğlum ama LT be. LT be. Oraya pusarlar, oraya pusarlar ya.
Kahramanlık işi batırma.
Sen beklemiyorsun oraya ama pusarlar. Şu pistol roundlarında Kabzi'nin asla yüzü gülmedi. Evet, mid'e doğru geliyorlar. Mid'de pusmayı tercih etti Kabzi. İlk kill aldıktan sonra. Oy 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 oy, görsel şölen.
Spike ortada düştü.
Gerçekten görsel şölen.
Şişko kedi. Ayakları yavaş ama <laughs> şaka şaka, bir daha yapmayacağım.
Bir düşman kaldı.
Şişko kedi shiftle bu sefer.
Ultim hazır.
Aa, Spike Spike'yi alması gerektiğini biliyor Aras'ın.
Yük kalmadı.
Ama Aras Kabzi'yi indirmeyi başarıyor burada. 12-6'ya geldi durum. Evet, bu sefer mid'de ay Reis gördü onu. Reis gördü onu. E'siyle kaçmak zorunda kaldı. Oğlum buradan yetmedi. Aa. Romeo'nun attığı HS'ye bak, bu nasıl bronz?
Saldıranlar kazandı.
İnanılmaz. Evet arkadaşlar, yani farkı gördünüz. Kabze 1v5 challenge'larını tamamlayamadı ama gerçekten şahane oynadı. Kendisini tebrik ediyoruz. ISO maçında da Reyna maçında da skor tablosu da bu maçta da bu şekilde 49 kill ile kendisi bu maçı tamamlıyor. Saldırıyı berabere bitirip savunmada kaybetti. KDA birincisi de Aras'ta Oralet oldu. Bronz tarafında herkesi gönülden kutluyoruz.